Efendim merhaba. Bugün e, burada Conrad Otel'de e, Vavacars ve e, Antalyaspor'un sponsorluk anlaşması için basın toplantısındayız. Bu toplantı sona erdi. Şimdi VavaCars'ın C E O'su, kurucu ortağı Sayın Merritt'le birlikte ve pazarlama direktörüyle birlikteyiz. E, C E O'muz mister Merritt'e bu konuyla ilgili sorularımız olacak. mister Merritt, e, congratulations, <laughs> efendim özür dilerim, ben <laughs> Türkçe söyleyecektim ama yanlış oldu. Şimdi öncelikle tebrik ederiz. Hayırlı olsun Antalyaspor'la sponsorluk anlaşmaları.
Mm-hmm.
E, bu e, gördüğümüz kadarıyla VavaCars'ın bir de Karagümrük şeysi var, sponsorluğu var.
As far as we see, VavaCars also
Onun dışında başka bir sponsorluğu var mı?
is there any other sponsorship of VavaCars now?
Bilemiyorum.
You can Bitci Racing.
Um, Bitci Racing in the in the area of motorsport.
E, motorsporlar alanında Bitci Racing'de e, de sponsorluk anlaşmamız var.
Bu motosporların Türkiye'deki motospor mu yoksa dünyadaki mi?
Mm.
Is it in Turkey or in the global?
You should answer.
Türkiye.
Türkiye'deki motosporlarla sponsorlukları var.
Evet, Bitci Racing takımının sponsoruyuz.
Hangi takım?
Bitci Racing.
Bitci, e, Bitci de zaten sponsor. O, o da bir Bitci'de bize sponsorluk yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Biz de sponsorlarından bir tanesiyiz.
Çok güzel.
Uh-huh.
Peki şimdi bu Antalyaspor'la sponsorluk yaptı. Antalya'dan bu anlaşmadan ne bekliyorlar? Bu sponsorun karşılığında ne bekliyorlar? Nasıl bir şey bekliyorlar? Neden sponsor oldular Antalyaspor'a?
Bizim için soruyorsun değil mi? What's your expectation about this sponsorship?
Uh-huh. You should you should cover that, Alper. Uh, so our expectation is uh, to ensure that um, we continue to establish VavaCars as a national brand. It's very, very important for us uh, that consumers all over Turkey see us as relevant and available to them.
Birinci beklentimiz ülke çapında, birinci beklentimiz ülke çapında ulusal bir marka olarak marka imajımızın yerleşmesi.
Biraz yaklaştırırsanız.
Tüm Türkiye'ye hizmet veren bir marka olarak algılanmamızın oturması.
Uh, please carry on. You carry on, Alper.
Evet.
Ben devam edeyim.
Devam edin tabii.
Marka bilinirliğimiz için çok verimli bir kanal sponsorluklar. Bizim hedef kitlemizle çok uyumlu. E, çünkü bizim hedef kitlemizde gerçekten ciddi bir spor tutkusu var. Bundan dolayı da spora destek verdiğimizde marka bilinirliğimize hem bilinirlik anlamında hem de marka değerlerini geliştirmek anlamında çok önemli bir katkı yapıyor. Bu ikinci büyük bir alanı. Üçüncüsü de malumunuz gerçekten de Türkiye'de iletişim giderek daha pahalı hale geliyor ve bunun içerisinde gerçek bir bağı kurmak kolay değil. Sadece reklam yaptığınızda tüketiciyle gerçek bir bağ kurmuyorsunuz. Ama sponsorlukları yaptığınızda duygusal bir bağ kurmaya başlıyorsunuz. VavaCars için de bu bağı kurmak çok önemli. Özetle beklentilerimizi bu üç şekilde özetleyebilirim.
Yani özellikle spora sponsorluk yapmak daha farklı bir boyut kazandırıyor. Çünkü spor evrensel. Herkesin hedefinde olan bir aktivite.
Especially sponsoring sports is really different and it's universal.
Mm.
Değil mi? Öyle yani görüşleriniz, yani spora sponsorluk yapmak geri dönüşü daha farklı olur.
Kesinlikle, kesinlikle. Biraz önce belirttiğim gibi spor sponsorluklarını yaptığımızda gerçekten tüketiciyle bağ kurmaya başlıyorsunuz. Sadece isminizi zikretmek, görünür olmak değil, gerçekten o sporun tutkunu olan insanlarla o tutku üzerinden ortak bir bağ yaratıyorsunuz ve bu sefer gerçekten markanızla tüketiciler arasında bir bağ oluşturmaya başlıyorsunuz. Buna inanıyoruz. Bunun sonuçlarını olumlu olarak gördük. Bu yüzden de sponsorluk platformlarımızı genişletmeye karar verdik.
Peki o zaman şimdi sponsorluğu genişletmeye karar veriyorsunuz. Düşünceniz var. Ben bunu basın toplantısı esnasında sordum. Eski bir atlet olarak. Yani atletizme gibi diğer amatör branşlara da bir sponsorluk durumu olabilir mi? Öyle bir şey.
Toplantıda Lawrence da belirttiği gibi biz aslında değerlendirmemize sürekli devam ediyoruz. Gerçekten markamızla uyumlu olacak, bizim hedeflerimize hizmet edecek her seçeneği sürekli olarak değerlendiriyoruz. Genç bir markayız ama Türkiye'de kurulduk ve Türkiye'yi şimdiden yeterince iyi bildiğimizi biliyoruz. Bu bağlamda da tüketicilerimizle bağ sağlayacak, Türkiye'ye değer katacak her seçenek bizim masamızda.
<laughs> Peki inşallah e, ben de bir atlet olduğum için yani atletizme isterim sponsorluk. Göğsümüze Vavacars'ın yazısını koyaraktan koşmak, ona aktiviteye katılmak isteriz. İnşallah bu gerçekleşir, temennimiz o ama gördüğüm kadarıyla siz de o yönde biraz pozitif bakıyorsunuz konuya. E, muhtemelen önümüzdeki günlerde daha detaylı olarak belki bir temas olabilir. Teşekkür ediyorum. Başka bir e, Sayın C E O'nun söylemek istediği bir konu varsa onu alalım.
Anything else you want to say?
No, it's a pleasure. Just tell him it's a pleasure that we stand with Turkey. We want to invest in Turkey and we want to continue to invest in sport. And we will have more announcements for our good friend here in a few weeks' time.
Türkiye'de kurulduk, Türkiye'ye inanıyoruz, Türkiye'ye yatırım yapmaya, desteklemeye devam ediyoruz ve e, toplantıda da bahsettiğim gibi sponsorluklarla ilgili önümüzdeki dönemde başka güzel haberleri bizden duymayı bekleyin.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun efendim. Teşekkür, teşekkür.
Teşekkürler.
Thank you. Thank you very much.
Thank you so much. Pleasure.
Thank, thank, teşekkür ederim.
Pleasure.
<laughs>